Bir yürüyüş gerçekleştirecek hem Hakkari'den hem Edirne'den bir hafta sürecek bu yürüyüş. Bu karar nasıl alındı? Nasıl bir yankı bekliyorsunuz? Neden böyle bir yürüyüş kararı alındı?
Evet. Efendim, Türkiye'de demokrasinin tesisi kolay bir hadise değil. Zorba iktidarlar maalesef yıllardır sivil toplumun, siyasetin, muhalefetin sesini kısmaya çalıştılar. Ve uzun süredir Halkların Demokratik Partisi yoğun bir baskı altında. Demokratik bir şekilde kurulmuş ve tüm yasalara uygun bir şekilde kurulmuş bir parti olarak biz yoğun bir baskıyı uzun bir süredir artarak görüyoruz.
Evet.
Biliyorsunuz seçimlerde teveccüh gösteriyor halkımız ve belediye başkanlıklarını kazanıyoruz. KHK ile işte ihraç edilmişsiniz diye belediye başkanlıklarımız veriliyor. Ve daha sonrasında daha seçimin ertesi günü başlayarak kayyım atamaları başlıyor. Şu anda 14 belediyemiz kaldı. Bununla yetinmediler. Bu sefer Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ellerini uzattılar. Halkın iradesine ellerini uzattılar ve aslında Anayasa Mahkemesi'nin sonuna, kararına kadar beklenmesi gereken veyahut da dönem sonuna kadar beklenmesi gereken bir yargı kararı okunmasını alelacele gerçekleştirdi. Bunun teamüllere uygun olmadığı ve son karar merciinin kararından önce alındığı ve saraydan bu emrin geldiği apaçık belliydi. Bu emirle de artık milletin iradesini sadece kayyımlar yoluyla değil, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki milletin vekilleri aracılığıyla da gasp etme amacı apaçık belli oldu. Biz zaten uzun süredir bu artan tansiyonu ve artan zorbalığı görerek bir şeyler yapılması gerektiğini düşünüyorduk ve öngörülerimiz doğru çıktı. Hani sadece milletvekili düşürülmesiyle alınmış bir karar değil. Bu bir süreç sonunda değerlendirmeler yapıla yapıla bu iktidar siyasetinin daha da kötüye gideceği görüldüğü için önceden alınmış kararlar ve maalesef öngörümüzün doğru olduğu, iktidarın azgın bir şekilde bir politika üreterek Halkların Demokratik Partisi'ni siyaset dışı bırakma girişimini gördük. Zaten sivil topluma yönelik bir saldırgan tavır var. Milletvekillerimizin yaptığı tüm basın açıklamalarına yönelik milletin iradesini ayaklar altına alan saldırgan tavırlar son zamanlarda iyice artmıştı. İşte biliyorsunuz Ankara il binamız önündeki açıklamalar ve diğer birçok zamanlar ve yerdeki açıklamalarımızda pervasız, fütursuz saldırılar gerçekleşiyordu. Ve en sonunda da biliyorsunuz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde vekillerimize yönelik bir saldırı gerçekleşmiş oldu. Bu belki anayasanın lafzına uygun bir durumdu ama ruhuna aykırı bir durumdu. Bakın Mustafa Şentop bir takım açıklamalar yaptı. Efendim işte yargı kararı geldikten sonra, Yargıtay'da kesinleştikten sonra okumamak için bir neden yok. Hatta biz bir müddet beklettik, fazladan bile beklettik gibi açıklamalar yaptı ve işte okumamızın önünde bir engel yoktu, bir ayrımcı uygulamamız yoktu dedi. Ama biz biliyoruz ki kendisinden önceki meclis başkanları da bu teamülü uyguluyordu. Çünkü bilhassa Erdoğan'ın sık sık söylediği milli irade sözü, yani milletin iradesi her şeyin üstündedir. Bakın milletvekillerine niye dokunulmazlık verilir? Çünkü milletvekili demokrasiyi temsil eder, milletin iradesini temsil eder ve dokunulmazlığı milletin dokunulmazlığıdır ve milletin sesinin yüksek çıkması içindir ve zorba yargı kararlarıyla durdurulmaması içindir. Üç saç ayağı var: yürütme, yasama, yargı demokrasilerde ve yargının bağımsız olması beklenir ama hepimiz biliyoruz ki bugün yargı bağımsız değil, aşırı bir şekilde siyasallaşmış, tamamen bağımsızlığını kaybetmiş durumda. Bakın ben size geçen sene yapılmış bir anketten örnek vereyim.
Evet.
SODEV'in bir anketi Haziran 2019'da yapılmış, çok çarpıcı bir sonucu var. İnsanlara, Türkiye toplumuna sorulmuş, adalet denilince aklınıza ne geliyor? Birinci sırada ne geliyormuş biliyor musunuz? Toplumun cevabı gerçekten trajikomik. Adalet denilince akıllarına adaletsizlik kelimesi geliyormuş. Bu birinci sırada çıkmış. Gerçekten çarpıcı bir şey. AK Partili seçmene sormuşlar. Siz yargının bağımsızlığına ne kadar inanıyorsunuz? %50'si de yargının bağımsız olmadığına inandığını söylemiş. Yani yargının durumu bu. Bakın. Bizim milletvekillerimize yerel mahkemeler, istinaflar, yargıtaylarda nasıl bir hukuk uygulandığını zaten çok iyi biliyoruz. Zaten işin yani balık baştan kopmuş efendim. Yani açıkçası oralardan gelen bir yargı felaketi var ve en sonunda meclise uzanıp yargı eliyle milletin iradesini temsil alıyor bu anlayış.
Juristokrasi diyoruz. Yargının her şeye hakim olma isteği, yargının demokrasiye hakim olma isteği maalesef bu. Ve böylece şu anda Halkların Demokratik Partisi'ni bir köşeye sıkıştırmaya, belki işte bir takım siyasetçilerin, toplumu temsil etmeyen bazı siyasetçilerin de dillendirmesiyle partimizi kapatmaya yönelik de adımlar atıldığını görüyoruz.
Evet, bunu soracaktım. Şimdi bu konuya geçmeden önce bazı hatırlatmalar da yapmak istiyorum. Aslında bu konuda fikirlerinizi de almak için. Geçtiğimiz günlerde Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek HDP'nin kapatılmasına yönelik bir çağrı yapmıştı. Bir de Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına yapılan atamayla HDP'nin kapatılmasına yönelik çağrılar aynı tarihe denk düştü. Aynı tarihte gündeme geldi. Muhalefete dönük bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani HDP'ye dönük kapatılmalar gündeme geldi bu dönemde. İki başlık var.
Evet efendim, şimdi hiçbir anlamı, önemi olmayan milletin nezdinde oy oranına sahip olan Doğu Perinçek, Vatan Partisi Başkanı, HDP'nin kapatılması gerektiğini defalardır dile getiriyor. HDP'nin kapatılmasını bu kişinin istemesi ve televizyon kanallarında boy göstermesi ve sesinin yüksek çıkması hiç kimseyi yanıltmasın. Bu toplum, bu millet, bu devlet sadece Perinçek gibi bir takım karanlık insanların, yapıların temsil edilebildiği bir yer değil. Kürt halkı ve demokratik Türk seçmeni, Halkların Demokratik Partisi'ni bu ülkenin üçüncü büyük partisi haline getirmiştir. Bu çok önemli bir sıralamadır. En büyük belki dışlamaya, hakarete uğrasa da Türkiye'nin üçüncü büyük partisidir ve Türkiye'nin en önemli sorununa ve gerçekten ateş gibi insanın eli değdiği zaman, avucuna aldığı zaman bir kor gibi yakan ama mutlak surette halledilmesi gereken Kürt meselesini demokratik bir ortamda çözmeye çalışan bir partiyi devre dışı bırakmak defalarca denendiği gibi boş bir çabadır, beyhude bir çabadır, hukuksuz bir istektir. Topluma adeta deli gömleği giydirme girişimidir. Bakın çok açık söylüyorum. Çünkü bu kadar 6 milyon oy almış bir partiyi, belki binde bir oy almış bir parti lideri kapatılması gerektiğini söyleme cüreti gösterebiliyorsa zaten o ülkede demokrasinin olmadığını, Halkın bu ülkeyi yönetmediğini, bir takım küçük ama karanlık antidemokratik güçlerin bu ülkeyi yönettiğini anlamış oluyoruz. Bu tamamen boş bir istektir. Bu isteğe doğru adım atıldığı takdirde bu topluma karşı savaşılmış demektir. Bir savaş açılmış demektir bu topluma karşı. Yani Kürt halkının iradesine, demokrat Türk toplumunun iradesine karşı adeta büyük bir mücadele başlatılmış demektir. Ve hiçbir anlamı olmayacaktır. Öncekilerde olduğu gibi birçok kapatma Türkiye'de farklı birçok partiye de yapıldı. Ama bu kapatmalar altyapısı olmayan fiiller olduğu için hiçbir anlamı da olmadı. Devlet, biz en sonunda şunu söylemek isteriz. Devlet toplumuyla barışmalı. Yani bakın Halkların Demokratik Partisi 3. parti olarak meclise girmiş. Onlarca milletvekili ve belediye seçimlerinde büyük baskılara rağmen yine kazanan bir parti. Bu partiyi imha etmek yerine bu parti ne istiyor, nerede anlaşabiliriz, nerede uzlaşabiliriz, çözüm nerede, bunu düşünsün devlet büyükleri ve toplumla anlaşmaya, uzlaşmaya doğru ilerlesinler, tavsiyemiz budur.
Peki şunu da sormak istiyorum. Şimdi yürüyüş esnasında hani normalde kentlerde işte basın açıklamaları valilik tarafından gösteri yürüyüşleri yasaklanıyor. Böylesi bir durumda geçilen kentlerde böyle bir karar uygulanabilir mi sizce? Engellenmek istenebilir mi? Böyle bir durumda nasıl bir alternatif çözümünüz olacak?
Evet, iktidar bu konuyu çok önemli bir konu olarak gördü ve dünkü AK Parti MYK'sında görüşüldüğünü ve yürüyüşün engelleneceği söylenildi. Düşünün, bir partinin MYK grubunda görüşülen ve sonuçlanan kararı bildiriyorlar. Hani bir İçişleri Bakanlığı bildirisi değil bu. Buralarda da bir sıkıntı var. Biz sonuçta bu engellemeleri biliyoruz ama halkımızla beraber olarak hem Kürt halkına hem Türk halkına bir mesaj vermek istiyoruz. HDP'nin Türkiye toplumunda demokratik bir şekilde temsilinin çok önemli olduğunu sadece Kürt halkına değil bakın, Edirne'den de yürüyüşü Ankara'ya doğru yaparak Türk halkına da ve Türkiye toprakları içindeki tüm halklara da bildirmek istiyoruz. Dini ve etnik her kesimden, Alevisi, Sünnisi, dindarı, ateisti her kesimden insana HDP siyasetinin Türkiye toplumu için çok önemli olduğunu söylemek istiyoruz. Bu aslında bir barış elidir. Bu aslında gelin bu ülkeyi bir kaosa, bir anarşiye götürmeyin çağrısı. Bizim çağrımız aslında bir barış, uzlaşma ve demokrasiye çağrısıdır. Hani bir takım siyasiler yürüyüşü tedirginlikle karşıladıklarını söylediler ama tam aksini düşünmek durumundalar. Bu çağrı, bu yürüyüş tamamen inkıtaya uğratılmak istenen, kesintiye uğratılmak istenen demokrasinin tekrar tesisi anlamında son derece önemli bir yürüyüştür. Beyhude çabaların anlamsız olduğunu bildirmek açısından milletvekilliği düşürmek, parti kapatmak, bütün bunların ilkel çabalar olduğunu bildirmek için yapılacak barışçı bir yürüyüştür. Bunu çok net söyleyelim ve biz hem Türk halkıyla hem Kürt halkıyla kol kola girerek Türkiye'nin batısı, doğusu, kuzeyi, güneyi fark etmeksizin tüm Türkiye toplumuna Türkiye'leşmek amacı, hedefi, ideali olan bir parti olarak bir barış mesajı vermek istiyoruz.
Evet.
Kesinlikle bir toplumda gerginlik oluşturmak istemiyoruz. Bizim amacımız oluşan gerginliği azaltmak ve toplumun sesini Perinçek gibi toplumda aslında hiçbir karşılığı olmayan liderlere karşın toplumun sesini Ankara'ya duyurmak, Türkiye'ye duyurmak ve dünyaya duyurmak.
Peki şunu da sormak istiyorum Sayın Gergerlioğlu. Cumhuriyet Halk Partisi bir demokrasi yürüyüşü düzenlemiş ve yürüyüş gerçekleştirmişlerdi ve uzun bir yürüyüştü. CHP Genel Başkanı Adalet Yürüyüşü düzenlemişti Cumhuriyet Halk Partisi. Şimdi CHP Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bunu bir intidal olarak değerlendirdi. Şimdi o bir haftalık bir yürüyüş gerçekleştirilmiş ve yankıları bayağı sürmüştü. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Sayın Kılıçdaroğlu'nun böyle bir açıklama yapmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Çünkü siz demokrasi yürüyüşü yapacaksınız. Onlar da adalet yürüyüşü yapmıştı ama şu an özgür demokrasi yürüyüşüne karşı çok mesafeli bir duruşları var. Nasıl ele alıyorsunuz bu durumu?
Efendim, o günde Sayın Kılıçdaroğlu ben yürüyüş yapacağım demesi çok ani, spontane ve hızlı bir karar olmuştu. Hatırlıyorsunuz.
Evet.
Ve o zaman demokrasiden yana, adaletten yana, haktan, hukuktan yana olan herkes bu yürüyüşü desteklemişti. Şahsen ben o sırada siyasetçi değildim. Bir sivil toplum, insan hakları savunucusu olarak bu yürüyüşü gönülden, kalpten desteklemiştim. Bir CHP'li olmamama rağmen.
Eğer ki bu toplumda bir kişi adalet için yürüyorsa, hak, hukuk, adalet diyorsa kalbim oradadır diyordum ve kendi o zaman yazdığım köşe yazılarımda, makalelerimde bu konuyu desteklemiştim ve adalet şemsiyesi altında hepimizin buluşması gerektiğini, bunların evrensel çağrılar olduğunu söylemiştik. Birçok tehdit yağmıştı, hakaret şu bu yağmıştı Sayın Kılıçdaroğlu'na ve ekibine ama bu yürüyüşü de başarıyla bitirmişti çünkü adaletsizliğe karşı bir karar almıştı. Şu an değişen nedir diye sormak lazım. O günden itibaren değişen nedir? Adaletsizlikte bir azalma mı olmuş? Hayır. Adaletsizlikte artma olmuş. Demek ki bu tür girişimler, bu tür demokrasi, hukuk, adalet taleplerini daha çok yapmak lazım. Sayın Kılıçdaroğlu'nu anlamak mümkün değil. Net bir şekilde itiraz etti ve etrafında bir demokrasi kümesi oluştu. Bir hukuk paydası altında yürüdü. Toplumun her farklı kesimi de bu yürüyüşe destek verdi. Halkların Demokratik Partisi milletvekilleri de zaman zaman bu yürüyüşe eşlik etti biliyorsunuz.
Katılmıştı, evet.
Partimiz de o dönemde desteğini bildirdi. Şu anda bakın en ağır bir şekilde bir siyasi partiye bir saldırı yapılıyor. Bu sadece bir Leyla Güven, Musa Farisoğulları'na yönelik saldırı değildir. Bu sadece Halkların Demokratik Partisi'ne yönelik bir saldırı değildir. Bu aslında demokrasiye yönelik bir saldırıdır. Milli iradeye yönelik bir saldırıdır. Çünkü vatandaşların oy vermekle hakları gösterdikleri hak istekleri gasp edilmiş durumdadır ve daha da gasp edilecek gibi görünmektedir. Bu kabul edilecek bir durum değildir ve bizim tam da kayyımlarla, vekil düşürmelerle ifade etmeye çalıştığımız darbe gerçekleşmiştir. Bakın çok net bir şekilde söylüyorum. Biz bunu mecliste de söyledik. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde darbe var dedik ve bu darbeye karşı da ne yapılır? İşte zamanında darbeye karşı iktidar partisi ne yaptı? Demokrasi nöbetleri yaptı değil mi? Biz de demokrasi yürüyüşü yapıyoruz.
Evet.
Burada garip bir durum var mı? Sayın Kılıçdaroğlu'nun da dün biz nasıl ki ona destek vermişsek, bugün de onun bize destek vermesi lazım. Çünkü biz Sayın Kılıçdaroğlu'nun hak, hukuk, adalet diyerek çıktığı yolda farklı bir siyasi parti de olsa ona destek verdik. Tüm farklı siyasi, dini, etnik gruplar da CHP ile aynıleşmeseler bile bu desteği verdi. Şu anda da dediğim gibi HDP'ye destek vermek için HDP'li olmanıza gerek yok Ruhat Hanım.
Evet.
Şu anda milletin iradesinin gaspına, daha doğrusu bir hırsızlığa, düşünün. Bir hırsız bir eve girdiği zaman o benim evime girmedi, istediğini çalsın. Görüyorum çalıyor ama ben Ona karışmam, benim evime girmemiş ki diyebilir misiniz? Hemen işte bir takım güvenlik tedbirleri alarak o hırsızı oradan uzaklaştırmaya veyahut da onu güvenlik görevlilerine teslim etmeye çalışırsınız. Şu anda da bir demokrasi hırsızlığı yapılmıştır ve buna karşı tüm sivil toplumun mücadele etmesi gerekiyor. Bu büyük bir demokrasi sınavıdır Ruhat Hanım. Bakın şu anda çok önemli bir sınavdayız biz.
Evet.
Büyük bir imtihandayız. Bunu yarın öbür gün Türkiye halkları unutmayacaktır. En başta Kürt halkı unutmayacak. Bakın şu anda Kürt halkı son derece yaralıdır. Kürt halkı son derece küskündür. Kürt halkı adeta bir kopuş yaşamaktadır. Yani bu kabul edilecek bir şey değildir. Bu ülkede biz gerçekten iç içe geçmiş insanlarız ve o bahsedilen, hani zaman zaman bahsedilen kardeşlik kavramı var ya, onu sahte bir şekilde değil, suni bir şekilde değil, hakiki bir şekilde gerçekleştirmeye çalışan bir anlayışız. Bundan dolayı, evet, bundan dolayı kimsenin bizi hayal kırıklığına uğratmaması lazım.
Peki şöyle, buyurun. Peki tersten bir soru soracağız. Türkiye'de demokrasi, Türkiye'de adalet, Türkiye'de özgürlük kavramı kimler için işliyor?
Maalesef egemenler için oluyor bu. Bildiğimiz gibi biraz evvel yargıyla ilgili anketlerden örnek verdim. Geçen seneki anketten örnek verdim. Bu anketi bu sene yapsanız Ruhat Hanım, hani %23,3 kişi adalet denince aklına adaletsizlik geliyormuş. Bu sene belki %50 kişinin aklına bu kelime geliyordur. O denli bir artış var. Tamamen adalet mülkün temelidir diye çok evrensel bir söz var değil mi? Tüm adliyelerde hakimin arkasında bu yazar, adliyelerin girişinde bu söz vardır. Adalet olmadıktan sonra, halkın bir kesimi ayrımcılığa uğradıktan sonra orada devlet mi olur? Orada bir hukuk devleti mi olur? Bırakın hukuk devletini, devlet yapısı mı olur? Sadece bir takım binalar olur ve gittikçe o devletten kopan insanlar olur. Çünkü ayrımcılığa uğruyor insanlar. Hani bakın Amerika'da gördük George Floyd'un uğradığı ayrımcılık ne boyuta geldi ve insanlar buna nasıl büyük bir tepki gösterdi. Şimdi Amerika'da siyahların hali ortada. Türkiye'de de işte Kürtlerin hali ortada.
Evet.
Amerika'da maalesef bu hal var ve Türkiye'de de tüm muhalifler ve en başta maalesef Kürtler bir siyah muamelesi görüyor. Biz bunu kabul etmeyeceğiz ve yargıda eşit bir adalet talebiyle, demokrasi talebiyle Tüm sivil topluma mesajımızı ileteceğiz inşallah.
Bu soruyu şundan kaynaklı sordum aslında, şöyle tersten bir soru. Çünkü Türkiye'de muhalefet adalet, demokrasi ve özgürlük kavramlarının olmadığını çokça haykırıyor sol sosyalist çevrelerde. Ama Türkiye'de şöyle bir durum da oluşmuş. Şimdi sol sosyalistler içerisinde, sol kesimin içerisinde de yeri geldiğinde şöyle işte HDP'ye çok sert dönüşümler, CHP'ye sol, diğer fraksiyonlara yönelik çok sert eleştiriler. Ortak bir paydada buluşuyorlar adalet, demokrasi ve özgürlük kavramının olmamasından kaynaklı. Ama öbür taraftan da bütün eleştiri okları yine ya size dönük, yani HDP'ye dönük oluyor ya diğer muhalefete. Böyle bir ayrışma da Türkiye hem sol sosyalist hareketler içerisinde de çok çarpıcı ortaya çıkıyor bazen. Buluşulan noktalar da var. Böyle bir ayrışma da var. Şimdi adalet, demokrasi, özgürlük yok derken bu bahsettiğimiz muhalefette, ama aynı zamanda çok yıpratıcı süreçler de yaşanıyor ve bu yüzden ciddi bir ayrışmanın sonucu muhalefet yalnız da kalabiliyor gibi bir durum ortaya çıkıyor. Katılıyor musunuz buna?
Evet, hani Türkiye'de maalesef bu haksızlığa uğrayanlar, ezilenler arasında da bazen kavram kargaşası oluyor. İşte Türk solu, Kürt solu tartışmaları oluyor. Bütün bunlar bir imtihan sonuçta. Yani gerçekten çok sıkıntılı bir yerdeyiz. Bence burada kolektif bir anlayışla demokrasi paydası altında hareket etmek zorunda herkes. Yani burada gerçekten bir birliğe ihtiyaç var. Nasıl ki şu anda bakın George Floyd sadece Amerika'daki ezilmişleri değil, tüm dünyadaki ezilmişleri aynı safa getirdi, aynı paydaya getirdi. Türkiye'de de bunun böyle olması gerekiyor. İktidarın çok artan bir zulmü var. Yani keskin sirke küpüne zarar, bakın. Kendisine bile çok büyük bir zarar vererek, kendi taraftarlarına da o zararı vererek, bu ülkeye çok büyük bir zarar vererek bir zaman sonra iktidardan uzaklaşıp gidecek. Biz bu zararı azaltmak için elimizden gelen her şeyi yapmak zorundayız. Bir demokrasi ittifakı oluşturmak zorundayız. Şu anda işte bir takım nedenlerle HDP'yi dışlamaya, ötekileştirmeye çalışmaya kimsenin hakkı yok. Bu ülkede hepimiz bir takım imtihanlardan geçerek bunları en iyi bir şekilde bu sınavları vererek bu kötü ortamı inşallah hep birlikte aşacağız.
Peki CAN TV izleyicilerinize son olarak ne söylemek istersiniz?
Efendim, bu siyaset ortamının gerçekten üzücü, kötü yönleri var ama bıkmasınlar, usanmasınlar, yılmasınlar, boyun eğmesinler. İktidarın ömrü çok fazla değil ve bunlar son çırpınışlar. Bunu çok açık söyleyeyim. Bu iktidar son çırpınışlarıyla yeni kendine göre hayali bir takım istikballer oluşturmak istiyor. Bunların hayatla, somut realiteyle bağdaşır hiçbir hali yok Ruhat Hanım. İnanın ki bakın bu çok önemli. Çok büyük emeller peşinde Erdoğan. Yani belki aklınıza bile gelmeyecek inanılmaz uzun emeller peşinde ama hiçbirini de gerçekleştiremeyecek. Çünkü hayatla, tabilikle, toplumla, hakla, adaletle bağını kesmiş durumda. Çoktan beri kesmiş durumda ve giderek uzaklaşıyor ama işte o gücüyle, devleti elinde bulunduran gücüyle tüm bunları yapmaya çalışıyor. Kimse şu ortamın karanlıklığına aldanmasın lütfen. Hani karanlığın aydınlanmasına az bir süre var. Yeter ki biz sadece ve sadece demokrasiye sarılalım, hukukun üstünlüğüne inanalım ve yargının bağımsızlığını talep edelim.
Peki. Sayın Gergerlioğlu, çok teşekkür ediyoruz. Yayınımıza katıldığınız, bu güzel sohbeti paylaştığınız için izleyicilerimizle.
Sağ olun, ben de teşekkür ederim. İyi yayınlar efendim.
Çok teşekkürler. Evet.